Durun ve beni iyi dinleyin. Bu sefer yedi Ekim'den bu yana İsrail'in kaybettiklerinden bahsedeceğim. İsrail'in bütçe açığı yüzde dört yüze yükseldi. Buna Gazze'deki artan savaş harcamaları da eşlik etti. İsrail para birimi olan şekel yüzde on beşlik bir düşüşle son sekiz yılın en kötü düşüşünü yaşadı. En büyük beş İsrail bankasının hisseleri yüzde yirmi düştü. iki yüz otuz bin İsrailli Filistin'i terk etti. Walt Disney ve Starbucks gibi İsrail yanlısı şirketlerin hisseleri Disney için hisse başına yaklaşık seksen dolar, Starbucks için hisse başına doksan bir dolar düştü. Pepsi, Netflix ve McDonald's gibi diğer şirketler de önemli düşüşler kaydetti. yüz doksan beş Siyonist askeri araç kısmen veya tamamen imha edildi. Tanklar, zırhlı araçlar ve savaş uçaklarının da aralarında bulunduğu bin değerli askeri varlığı imha edildi. İsrail şu ana kadar on sekiz milyar dolar kaybetti. Bu da gayri safi yurt içi hasılanın yüzde üç virgül beşine tekabül ediyor. Şu ana kadar on ülke ya büyükelçilerini geri çağırdı ya da İsrail'e bağlantılarını kesti. Önemli bir doğal gaz kaynağı olan Tamar gaz sahası da askıya alındı. Çok sayıda proje ve yatırım durduruldu veya iptal edildi. Bunlar ekonomik ve maddi kayıpların ilk rakamları ve bunların yarısı hala medya tarafından pek de açıklanmadı. Savaş şiddetlendikçe bu sayıların artması da muhtemel. İsrail'in ekonomik krizinin savaşın bitmesiyle sona ermeyeceğine dair tahminler yapılırken bu işgalci gücün ağır bir bedel ödeyeceği de öngörülenler arasında.